Belki ölmek istiyorum. Sana ne kardeşim?
Burası Türkiye. Her an her şey olabiliyor. Yani şeye binerken takmak zorundayım, metroyu kullanırken falan. Ama başka takmıyorum. Allah Allah. Zorunlu. Cezalı mı yani? Evet. Takacağım. Bilmiyordum çünkü. Çok özür dilerim devletimizden.
Hello, mask.
Oh. Yeah, where is my bag?
Mask.
Mask. Sorry. Sorry.
Why? Why?
Sorry, sorry.
Put on mask. This is a mask, okay?
Why? Hello. Mask.
Yes, sorry.
Why?
We forget.
Okay. Pardon.
No, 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 no.
Why don't you put on mask?
Ah, why don't put mask? Okay.
Mask. Mask.
Maskeyle bin arabaya. Öyle açık binersen olmaz. Durmaz araba.
Ben de tam durumda doğru.
Sen bana akıl verme, ben sana söylüyorum.
Sen kimsin lan?
Ha?
Şükür lan.
Üstünler mi hukuku daha büyük yoksa e...
Maskeni tak. Maskeni tak, açıklamanı yine yap.
Abicim senin bana maske takma yetkin yok. Sen polissin.
Erkan, Erkan, şov yapıyorsun.
ben tak, takmıyorum. Ben şov, yapmıyorum.
Şov yapıyorsun, şov yapıyorsun.
ben, Ben şov, yapmıyorum.
Şov yapıyorsun, Lütfen.
Ben şov yapmıyorum. Sen değil bak, ben bu maske bana kimse taktıramaz. Senin maske taktırma yetkin yok abicim.
Çek, çekin yapma. Biz genelgeye göre görüyoruz. Şimdi genelge nedir?
Neyse o. Nedir genelge?
Sana ne dedi? Paket servis şeklinde yapacaksın.
Genelge bak.
Bak, paket,
Bak arkadaşım, genelge beni bağlamaz. Bak genelge sizi bağlar.
Genelge Herkes için geçerli hocam.
Ben memur değilim. Yok kardeşim, benim için geçerli değil. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Genelge beni bağlamaz.
Buyurun içeri.
Esabil gel ya. Gel diyorum Esabil. Takmayacağım. Takız ya olursam da olurum, Allah Allah. Olursam da olurum. Yok takmayacağım. Yok takmayacağım. Sen yapıyorsanız yapın. Çok da korktum zaten.
Tamam, yapacağız zaten.
Ha, yap zaten. Aman yap ha. Yap tamam mı?
Yapacağız
Ha, yap yap aman. Ha ha yap. O kadar insan maskesiz geziyor. Niye onlara bir şey yapmıyorlar da bana yapıyorlar? Ha? Niye bana yapıyorsunuz? Herkese yapınsana.
Söylemek zorundasın Türkçe.
Söylemiyorum.
Kimliğinizi ibraz etmek zorundasınız.
Aynen öyle.
Sen zor kullan. O zaman görüşürüz. Çek elini abi. Abi çeksene.
Tamam.
Abi hayırdır ya? Teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Kapa çeneni. Nasıl almıyorsun? Terbiyesiz. Seni ah, evet, takmıyorum.
Bayan.
Takmıyorum. Takmıyorum.
Bayan sen Tamam, arayayım o zaman.
Takmıyorum. Kimi çağırıyorsa çağır. Takmıyorum. Ara. Ara takmıyorum. Ya bak senin var.
Kimsin lan sen?
Ben çıldırtma lan. Burada konu komşu bütün evde binanın çevresinde bütün bir çevre binamı kuşatmış. Üç dört bin oturuyor orada yüz yüz elli yirmi Her bir şey burada bir dolaba çıkıp bir oturup yemek bakıp diyorlar, kahve diyorlar.
Sor bakayım ne yapacağım?
Bize efendim polise gitmek polise. Bize şikayet yapacağız öyle isimleri ne, adları ne? Kışıcı faturası. E şerefsiz sen, sen polise sen Allah mısın? Sen polise sen Allah mısın? Ben burada İzmir'e akşam gideceğim. Eğer yolculuk edeyim, eğer keyifçi diyeyim, eğer sıkışmak için diyeyim, seni ilgilendirir mi? Ne için gittin? Çok istiyorsan sen gel orada da koyun gel. Burada bak.
Şu sırtıma bak ha. Bak. Bak kardeşime bak, sırtım su gibi. Yazık günah değil mi bana da? Ben hırsızlık mı yaptım? Tamam ben o zaman ben gideyim hırsızlık yapayım. Maskemi de takayım öyle, öyle mi yapayım? Allah kabul etmesin.
dokuz yüz T L.
dokuz yüz T L. Tamam, devletimiz sağ olsun.
Ya ne sağ olsun ya. Kadarsın şerefsiz.
Ama vatandaş bu konuda çok ciddiye almıyor yani. Çok ciddiye almıyor. Duyarsız, maske yok, bir şey olmaz diyor. Cebinde bilmem ne.
Ceza yazıyorlar burada.
Güzel yazıyorlar. Herkes kendini düşünmüyorsa vatandaşı düşünsün kardeşim. Niye böyle maskesiz dolaşıyorlar ki? Memleket korona olmuş.
Şimdi çıktım da cebimde unuttum.
Neden maskenizi takmadınız?
Unuttuk abi.
Maskeyi takmadan evden dışarı çıkmak yok, tamam mı?
İsminiz neydi? Gel, gel. Gel. İsminiz neydi? Heyecan.
Ha, hoş
Pardon da niye çekiyorsun? Ya bak, bak sen bu çantayı kapırlama.
Memur Bey.
Defol git.
Memur Bey bakar mısın? Zorluk çıkarıyor.
O da görevini yapıyor yani.
bana.
O da
Bana zorluk çıkarıyor. Bakar mısınız?
Çekiyorum.
Görevini yapıyor, o da görevini yapıyor.
Ne görevi ya? Ne görevi?
Gazeteci.
Uyumaya çalışıyoruz.
Şu an?
Ben maskem var da.
Valla maskemiz yırtıldı. O kadar takıyoruz ki çok artık yetiştiremiyoruz maskeleri.
Masken nerede?
Cebimde. Niye maskeniz yok?
Yarın haber.
Arabada değil işte, bu işi dikkate alalım.
Bütün çocuklar maskesini taksın, evet.
Gel gel.
Daha yeni çıktım şuradan.
Tamam bağırma, sakin ol sen bir gel.
Bir de anlaşmış gibi dört kişi geliyor, şunlara bak ya.
Hanımefendi ona siz karar veremezsiniz.
Ne, ne var?
Öyle bir şey yok sadece.
Bak ben sana Türkçe Bak hele seni değilmiş masken, düzeltsene.
maske takmadığınız için uyardım. Tamam hanımefendi teşekkür ederim. Bakın düzelttim bak benim hep burnumun üzerinde.
Yok şuraya indi şöyle.
Yok hanımefendi siz yanlış görüyorsunuz.
Ya gördüm, gözü kör değilim, gözüme inanırım ben. Şuna bak ya, dört sefer, beş sefer oldu karşıma çıkıyor, tam beş. Yani sizin, sizin
maskenizi, maskenizi takmazsanız on seferde çıkar, yirmi seferde çıkar.
Bağırma bana, bağıramazsın.
Tamam.
Sizin planınız altıncı rakamı.
Bağıran sizsiniz, biz değiliz.
Ya adam gibi dinle. Altıncı rakamı uygulamak sizin, sizin planınız var değil mi? Plan plan. Plancı şeyler. Yani şimdi bir böyle geldim, bir böyle beş sefer gittim, inan. Sonunda yakaladı ya adam.
Valla şuna bak, maskeyi tam takmıyor ha. Çünkü güzel kullan. Aa bak benim maskem nerede? Şurada düzeltme yeri var, sende yok.
Benim maskem bakın burada hep takılı ama sizin hiç yoktu hanımefendi.
Ya ben Bak bak siz Türkçe anlıyorsunuz değil mi?
Hiç yoktu. Tabii.
Ben şuradan çıktım anında onu bir denk getirdi, beni yakaladın yani.
Hanımefendi, Hiç konuşmadan bekler misiniz? Fazla değil.
Konuşacağım.
İki dakika, iki dakika. Hiç konuşmadan bekleyin.
Konuşacağım Yani zamanlama Harika.
Tamam. Gönderdim.
Zamanlama. Şuradan çıktım beni yakaladın.
Bir saniye bekleyin. Bekleyin.
Ya.
Bekleyin siz.
Ne?
Sevda Hanım, bu ikinci ihlaliniz.
Nerede? Karakolda.
İkinci ihlaliniz, ceza işlemi uygulayacağız. Bekleyin.
Burada uygularsın. Beni götüremezsin.
Tam burada uygulayacağız. Bekleyin diyorum. Ben bir yere götürmüyorum.
İşiniz gücünüz beni götürmek ya.
Götürmüyoruz hanımefendi. Sen isminizi yazın, imzanızı atacaksınız.
Hanımefendi daha fazla uğraştırmayın.
Ya benim ismimi oraya yaz.
Tamam buyurun atın imzanızı. Telefon numarasını alır mısın oraya?
Hanımefendi kendi isminizi yazın.
Üstüne koydum.
Kendi isminizi yazın.
Yazdım ha, sen yazdın ya. Zahmet edip benim ismimi ne yazıyorsun sen?
Yapmak istiyor, şov yapmak için istiyor. Milyon tane maskesiz dolaşan insan var.
Şöyle geçin araca.
Araca kesme, kes işine bak. Hiçbir yere gitmiyorum. Kimliğimi verince bırakacak mısın beni?
Korona bir çıkmış bir değişik bir hastalık.
Yani, yani insan üretimi mi yani? Nasıl?
İnsan üretimi ya. Yani insan şimdi yaşına gelmiş bazı insan kanser olduğu için ölüyor. Neden öldü? Korona. Çıkardılar bir sistem. Bazı şeyleri örtmek için onu çıkardılar meydana.
Yani bu insanlar koronadan ölmüyor mu? Başka Başka hastalıktan ölüyor.
Koronadan ölmüyor tabii. Hatta başka. Verilmiş Allah'ın verdiği bir hastalıktan.
Ayıptır ya. Vatandaş bu kadar sıkılmaz ki. Madem devlet, de, devlet ne yapsın? Şov yapmaya gerek yok ki.
Abla güneşin altında çalıştığım yetmezmiş gibi maskeyle mi çalışacağım? Aslında maskeyle çalışmam gerekiyor. Fakat sıcak.
Maske takmıyorum. Neden takmıyorum onu da bilmiyorum açıkçası.
Ha. Yani. Yani korkmuyor musun mesela koronadan?
Korkuyorum tabii de ama ne bileyim. O, ya genelde sadece toplu taşıma araçlarında takıyorum. Dışarıda zaten çoğu insan takmıyor.
Açık hava diye.
O yüzden.
Bir de gençliğine mi güveniyorsun acaba?
Evet, biraz da o var. Şimdi yirmi üç yaşındayım ben. Ya bu yaşlarda çok yani yine etki ediyordur tabii de etki et, etmediğini söylüyorlar açıkçası. Biraz saçma bir düşünce oluyor ama.
Çünkü astımım var.
Hı.
Yeterli mi?
Etkiliyor mu?
Evet. Nefes alıp verişimi zorlatıyor.
Ne saygısızlığım oldu yani sizden özür diledim, ağzımın altına kaydı. Su içmek istediğimi belirttim. Yani ben bu parayı helal etmiyorum. Yani bir şey
Bağırmaya gerek var mı? Bağırıyorsun ama.
Ayıp günah yani.
Kendi kendine maske ben görünce takma. Takma, hiç takma benim.
Ben çenemi orada böyle taşımıyorum.
Öyle taşıyordum.
Ya abi Allah aşkına nasıl böyle taşıyorum? Ben maskem böyle.
Ben vicdanen rahatım. Sen rahat mısın? Ben rahatım. Ben de rahatım. Maske çenenin altında.
Ya sen niye o millet başımıza topluyorsun?
Kimliğini vereceksin.
Ya sen niye bu kadar uğra uğraşıyorsun?
Bak, tamam. Kimliğini ver.
Bana bağırmadım, küfür etmedim, bir şey demedim. Benim ağzımda maskem var, bitmiştir yani.
Kimliğinizi vermenizi talep ediyorum.
Ben ay, adımı soyadımı verirsem.
Sizin de isminizi alayım ben.
Niye? Böyle bir mecburiyetim yok. Çok merak ediyorsunuz. Haberde görürsünüz imzamı.
Böyle mi tehdit ediyorsunuz?
Tehdit değil. Bu tehdit mi?
Benim annem medya danışmanı.
Bu tehdit.
Şey şey yapma, e, kimliğin fotoğrafını bir yap bana.
Böyle mi zorbalık yapıyorsun?
Farkındaysınız. Hiçbir zorbalık yapmıyorum.
Zorbalık Elindeki kamerayı kullanıyor musun şu an?
Tehdit eden de sizsiniz. Tehdit eden de sizsiniz.
Elindeki kamerayı güç olarak
Yok, hanımefendinin, hanımefendinin annesi medya danışmanıymış da.
Tamam, şu
Peşimi bırakmayacakmış.
Elin, yani
Tamam, çekme diyemiyoruz. Adamın işi yok, çekecek.
Öyle mi?
İşte.
Beni sizce çekmeyi şey yapıyorsunuz.
Artık böyle kalabalık caddelerde sigara içmek yasak.
Evet.
Neden içiyorsunuz? Artı maskenizle ağzınızda değil.
Maske Yeni çıkarttım.
Bakın hanımefendi ne diyor orada?
Çok ayıp yapıyorsunuz. Vallahi yapmayın yavrum. Gerçekten yani.
Takıyoruz zaten.
Ay öyle elinde geziyorsun, takıyorum. Görünce takıyorsunuz.
Yolda takılıydı.
Yok takıyorum. Anana babana İçmeyeceksin yasak.
Neden maske takmıyoruz?
Dükkandan şimdi çıktım. otuz metre ileride çalışıyorum.
Efendim siz neden maske takmıyorsunuz?
Takıyorum.
Yani bizim söylememiz önemli değil. Bunu kendiniz yapmalısınız değil mi?
Kusura bakmayın.
Virüse karşı...
Sizin izin belgeniz yok ve siz ilçe değiştirmişsiniz.
Tamam, tamam.
Şu anda da ceza yazılıyor.
Ceza yiyeceğim de ben bunu nasıl ödeyeceğim?
Ne günlere kaldık böyle?
Yani bunlar boş şeyler ya. Bu milleti bu tip şeylerle uğraştırmayın. Rabbim bana böyle bir vücut vermiş. Ben direncim müsait. Ben elli beş yaşındayım. Hiç hastaneye gitmedim. Bu virüsün bir Siyonist oyunu olduğunu inanıyorum ben.
Memur beye sor kardeşim, bana niye soruyorsun?
Maske neden takmıyorsunuz?
Arabanın içerisindeyim. Kime takayım maskeyi kardeşim? Kimden korunacağım?
Dışarı çıktığında takıyor musunuz?
Dışarıda takıyorum. Dükkanıma gidiyorum. Arabanın içerisinde neye takacağım?
Teksiniz değil mi arabada?
Yok, otuz kişiyiz. Bak araba burada.
Beklemiyorum kardeşim. Beklemiyorum ya.
Bayan bekler misin? Kimliğini verir misin bayan?
Ya beklemiyorum. Beklemiyorum ya. Beklemiyorum ya.
Kimliğini verir misin bayan?
Bana zorluk çıkartma bak. Ben vermiyorum kardeşim, gel de al. Hadi. Vermiyorum ya. Vermiyorum ya. Yürü git işine. Sen yürü. Allah Allah. Allah Allah da
Sen kimsin ne?
Bayan sen gider.
Bayağı yen ha şimdi gelirsen. Gel de döveyim gel. Gel gel hadi gel.
Kim var?
Gel ben de buradayım gel.
Biz zaten yaşayan ölüyüz ki. Maskeye ne gerek var? Bayağı yaşayan ölüyüz işte. Hayattan kopmuşuz. Maske dediğin nedir ki? Yani virüs kapsa ne olur ki? Virüs zaten bize bulaşmaz ki.
Sana ne kapıyı? Kes sesini. Sen niye çekiyorsun? Sen kimsin?
Ben burada güvenlik görevlisiyim.
Güvenlik görevlisi mi? Seni buraya kazık diye dikmişler biliyor musun?
Siz öyle.
Evet. Kazık diye dikmişler seni. Hiçbir şeye de yaradığın yok maalesef.
Tamam, sen öyle zannet.
Ne oldu hemen şey oldu, etekli kara oldu.
Kırmızı bölgelerden trene daha rahat binebilirsiniz.
Oğlum kes sesini lan! Haber içinde Türksün ben burada. Allah çarptı ben senin o suratını şeklini alırım. Evet.
O sesini kes sen. Oğlum gelsin gelsin polis gel.
Hacı, şu üstteki belgeyi bu akşam alacağım.
Hacı değilim ben, memurum. Tamam.
Tamam, önemli değil. Ben de boş adam değilim.
Efendim maskesiz dolaşıyorsunuz.
Kaldırdık hacı, tuttuk.
Kaldırdınız. Peki bu şekilde dolaşmanız uygun mu?
Uygun değil.
Peki neden öyle dolaşıyorsunuz? Risk altındasınız.
Bende kalp var, sıkıntı veriyor bana.
tamam, Kalbiniz var. Gençler maskesiz dolaşıyorsunuz. Sizin için sakıncalı değil mi?
Değil.
Ve sosyal mesafeyi korumuyorsunuz.
Olabilir.
Olabilir. Yani sizin için bir sakınca yok mu?
Yok, kesinlikle.
Efendim maske yok ağzınızda. Maskesiz dolaşıyorsunuz. Sakıncalı değil mi?
Sakıncalı, sakıncalı biliyorum. İşim var, işim var ya.
Maske takmadan yürüyorsunuz. Risk altında değil misiniz?
evet. Ne?
Risk altında değil misiniz?
Bilmiyorum, risk altında mıyız? <laughs>
Yani bu bu iş ciddi değil mi sizce?
Ya ciddi bence ama ne bileyim, korunuyoruz ya şu anlık. Sadece, sa maske sadece korumuyor ki ya bunu.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor bilmem neler yapıyor.
Bu maske mi seni kurtaracak kardeş? Hayırdır?
Abi maskeyi takıyor musun?
Takmıyorum. Benden zıt giderse ben takmam. İsterse hükümeti getirsin buraya. Kimi getirirse getirsin.
Maske e, kullanmak bence herkesin kendi tercihi. Maskeyi ağzıma takmıyorum ama kafama takıyorum. Önemli olan kişisel temizliktir benim için.